Şuraya geç. Şuradan itibaren. Şuradan itibaren solda. Tamam. Oğlum bak gel buraya bir.
Bu okul neresi? Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sevgili öğretmenler, çok kıymetli öğrencilerimiz, çok değerli velilerimiz. Bugün burada 2021-2022 öğretim yılını hayırsever iş insanı Muazzez Beran Hanımefendi tarafından yaptırılan 16 derslikli Muazzez Beran Ortaokulu'nun açılışıyla yapıyoruz. Ülkemizin bütününde tüm düzeylerde eğitime başladığımız bu ilk günde birlikte olmanın heyecanını paylaşıyor. Hepinize hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Sayın Valim, değerli misafirlerimiz, ülkemiz genelinde olduğu gibi Diyarbakır'ımızda da artan nüfusa paralel her yıl yeni okullar yapılmakta. Bu doğrultuda ilimiz genelinde valiliğimizin ve bakanlığımızın destekleriyle yaklaşık 1 milyar TL'ye ulaşan proje bedeliyle 1620 derslik bu sene program almış, ihaleler yapılmış ve ihale süreçleri devam etmektedir. Bugün ilimiz genelinde 1732 okulumuzda 26.177 öğretmenimizle ve bu sene ilk defa okula başlayacak olan 45.769 öğrencimizle birlikte toplam 454.000 öğrencimiz okullarıyla buluşuyor, öğretmenleriyle buluşuyor ve hep birlikte bu heyecanı yaşıyoruz. Bu okulumuz 2 Şubat 2020 tarihinde imzalanan protokolle 16 derslikli ve içerisindeki müştemilatıyla beraber tamamlanmış, kısa bir süre içinde eğitim öğretime hazır olmuş ve bugün hep birlikte açıyoruz. Bu modern eğitim yuvasını bizlere kazandırdığı için kıymetli iş insanı hanımefendi Muazzez ve Berat Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum.
İçerisinde bulunduğumuz zor koşullara rağmen okullarımız hijyen kuralları içerisinde bütün tedbirleri alınmış olup eğitim öğretimin sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmesi için tüm hazırlıklarımız tamamlanmıştır. Okulum temiz belgesi 1354 okulumuz tarafından alınmış, diğerlerinin de kontrolleri devam etmektedir. Bu doğrultuda tüm okullarımızda maske, dezenfektan ve yüzey temizleyici ihtiyaçları karşılanmış, sınıf içinde ve dışında sağlıklı bir ortamın oluşması için hem öğretmenlerimizle, hizmetli personelimizle, kantincilerimizle ve servis şoförlerimizle gerekli tüm hazırlıklar yapılmıştır. Burada eğitimin aksamaması, öğrencilerimizin okullarından ayrı düşmemesi için başta öğretmen ve velilerimiz olmak üzere tüm vatandaşlarımıza bazı görev ve sorumluluklar düşmektedir. Bu görevlerin en başında da okul içinde ve dışında maske ve temizlik kurallarına titizlikle uymak yer almaktadır. Değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, kurallara uyduğumuz sürece sağlıklı bir yaşam sürdürebileceğimizi unutmamalıyız. Konuşmama son verirken bu kutsal yolda ilerleyen sevgili öğrencilerimize ve bu yolculukta her zaman onların yanında yer alacak olan çok kıymetli öğretmenlerimize yeni eğitim öğretim yılında başarılı ve sağlıklar diliyorum. Okulumuzun Diyarbakır'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Okulun yapım sürecinde büyük desteklerini gördüğümüz başta Sayın Valimiz Münir Karaloğlu'na ve hayırseverimiz iş insanı Muazzez ve Berat beyefendi, hanımefendi ve beyefendilere, Kayapınar Kaymakamımız Sayın Ünal Koç Beyefendi'ye, özellikle bugün anmak istiyorum iş insanımız Sayın Mehmet Cansız Beyefendi ve onun çalışma arkadaşlarına özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu eğitim kurumunu cıvıl cıvıl sesleriyle dolduracak olan öğrencilerimize ve onları eğitim öğretim yolculuğunda yalnız bırakmayan öğretmenlerimize başarılar diliyor. Okulumuzun açılışının hayırlı olmasını diliyor. Eğitim öğretim yılımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Merhaba hemşerilerim, büyük devlet büyüklerim, sayın devlet büyüklerim, değerli misafirlerim. Bu mutlu günümde beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı duyuyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Çok heyecanlıyım. Bir hata yaparsam mazur görün. Diyarbakırlı olmaktan her zaman gurur duydum. Ve hayatım boyunca Diyarbakır gönül borcumu okul olarak ödemeyi azimli bir yolla devam ettim ve bugün bunu başardım. Çok şükür, çok şükür Rabbime, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Bugün 40 yıllık hayalim gerçekleşti. Allah herkese nasip etsin. Okulumuzun ülkemize ve dünyaya faydalı nesiller yetiştirmesini diliyorum. İnşallah çocuklarımız bu okula girecekler. Bu okuldan yararlı birer büyük insan olarak ayrılacaklar. Ülkemize ve devletimize faydalı olacaklar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler. Mikrofonu
Ben de Diyarbakırlıyım tabii. Eşim de Diyarbakırlıydı. Küçük yaşta akraba olduğumuz için küçük yaşta evlenmek nasip oldu. İyi ki de nasip oldu. Çok kısa bir dönem sonra maalesef 40 yıl evvel Diyarbakır'ı terk etmek zorunda kaldık, ayrıldık. Ama bedenimiz ayrıldı. Ruhumuz hep sevdiğim Diyarbakır'da kaldı. Ne mutlu Diyarbakırlıyım diyelim. Daha bu memlekete çok borcumuz var. İnşallah ödeyeceğiz. Muazzez Hanım buna bir vesile oldu. Ona da teşekkür ederim. Eğitime anormal derecede bir ilgisi vardı. Çünkü küçük yaşta kız çocuğu okumaz dediler ve onu okuldan aldılar. O onun içinde kaldı. Ama o duygusunu bugün telafi etti. Ne mutlu ona ki hayaline kavuştu. Ne mutlu ki Diyarbakır'ımıza böyle bir hizmet verdik. Hep vereceğiz. Söz veriyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Vekilim, değerli meslek büyüğüm, çok kıymetli hayırseverimiz, iş insanımız Muazzez Beran hanımefendi ve kıymetli eşleri Berat Beran Beyefendi, çok değerli misafirlerimiz, değerli mesai arkadaşlarım, geleceğimizin teminatı, çok sevgili öğrencilerimiz, ben de hepinize hoş geldiniz diyorum. Konuşmama başlamadan önce Sayın Valimiz Münir Karaloğlu Beyefendi'nin şehir dışında programda olması nedeniyle dün kendisiyle görüştük ayrılmadan önce. Çok değerli iş insanımız Muazzez Hanım'a ve eşine çok saygı ve sevgilerine sundu. Bu muazzam yapı içinde çok teşekkürlerini iletti. Ben bir kez daha burada hatırlatmak istiyorum. Değerli hayırseverlerimiz Muazzez Beran Hanımefendi ve değerli eşine bu önemli eğitim yuvasını bizlere kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum.
Bu muhteşem eğitim yuvasının açılışında bulunmaktan da bir kez daha memnuniyet duyduğumu dile getirmek isterim. Evet, Türkiye'de ve ülkemizde ve Diyarbakır'da son yıllarda eğitimde, sağlıkta, enerji alanında, her türlü alanda bir sessiz devrim gerçekleşmektedir. Bunu bu değerli yapılardan da görüyoruz. Geleceğimize yapacağımız yatırım en önemli yatırım. Beşeri sermaye olarak gençlerimizi, çocuklarımızı geleceğe eğitimli bir şekilde taşımak en önemli yatırım. Elbette bu işi sadece devletimizin sorumluluğuna bırakılabilecek kadar küçümseyemeyiz. Bunun yanında hayırseverlerimizin bu alana ilgi duyması, yatırım yapması bizler için fevkalade önemlidir. Aynı zamanda toplumla kucaklaşma vesilesi ve toplumla bir sevgi bağı oluşturma vesilesidir bu yatırımlar. O yüzden biz buna sadece maddi bir katkı, fiziki bir mekan temin etmek, bir bina yapmak olarak bakmıyoruz sadece. Kıymetli Beran ailesinin Diyarbakır'la kucaklaşması olarak görüyoruz. Kazandığını doğduğu, yetiştiği topraklara, bu topluma, bu insanlara vermek, Diyarbakırlarla paylaşmasını görüyoruz Beran ailesinin. O yüzden biz iş adamlarımızın böylesine sosyal sorumluluk kapsamında toplumsal projelerde, eğitim gibi, sağlık gibi alanlarda rol almalarını önemsiyoruz. Hadis-i şerifte de buyurulduğu gibi üç insan vardır ki öldükten sonra amel defteri kapanmaz. Hayırlı bir evlat bırakan kişi, faydalanan ilim bırakan kişi ve bu şekilde okul, yol, çeşme gibi buralardan yararlandıkça inşallah Beran ailesi de bu okuldan öğrencilerimiz yararlandıkça, insanlığa, ülkemize katkı sağladıkça onların da inşallah amel defterine sonsuza dek hayırlı, hasenatlı sevaplar yazılacaktır diye inanıyoruz. Bu vesileyle ben kıymetli Muazzez Beran hanımefendiye, eşi Berat Beyefendi'ye, Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, emeği geçen işçisinden, ustasından herkese, değerli Milli Eğitim Camiamıza, Sayın Müdürümüze ve değerli ekibine çok teşekkür ediyorum. Muazzam bir yapı inşa ettiler kısa bir sürede. Allah razı olsun diyorum. İnşallah emeğinin katkısını alacaktır diye düşünüyorum. Bu yetişen öğrenciler oldukça Muazzez Hanım'a. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Efendim Sayın Muazzez Beran Hanımefendi. Değerli misafirlerimiz, açılışını gerçekleştirdiğimiz Muazzez Beran Ortaokulu ve olsun Diyarbakır'ımıza ve ülkemize. Protokol üyelerimizi ve misafirlerimizi gezmeleri için.